Merhaba sevgili arkadaşlarım. Evet, kanala bir video atayım dedim. Ne atayım, ne atayım diye düşünürken bir oyuncu olarak sürekli bana ve meslektaşlarıma gelen böyle acayip acayip sorular var. Ve biz bu sorulara bıkmadan, usanmadan cevaplar veriyoruz. Bu soruların birçoğu gerçekten çok saçma. Yani bu şeye benziyor. Hani bir mesela biriyle tanıştınız, ne iş yapıyorsun diye sordun. Doktorum ben dedi. Hemen hocam şuram ağrıyor ya nedir diye sorarlar ya. Bizde de öyle. Oyuncuyum dediğim zaman o saçma sapan sorulardan aklıma gelenleri bu videoda şöyle bir kısaca değinmek istedim. Çünkü bu sorular evet bazen bizi güldürüyor. <laughs> Yani neyin kafasını yaşıyor lan bunlar diyorsun. Bazen de güldürürken düşündürüyor. Neyi düşünüyoruz? Ulan biz bu soruyu soran insanlara mı tiyatro yapıyoruz diye düşünüyoruz. Yargılamak da istemiyorum ama ya şu soruları biraz da mantıklı sorun be kardeşim. Yani diye <laughs> söylemek geliyor içimden. Şimdi bu sorulardan bana en çok bana çok saçma gelen ve güldürürken düşündüren soru. Bir tane bu yıllardır soruldu. Sorulmaya da inatla devam ediliyor. Özellikle işte ders verdiğim yerlerde ya da sohbetlerde ya da bu işe meraklı arkadaşlar tarafından soruluyor. Sezer abi ya da hocam nasıl ünlü olurum? Nasıl ünlü olurum? Ya da olunur? Ne bileyim ben. Ne bileyim ben. Gerçekten bilmiyorum. Ve onlara sürekli iç sesim şunu söylemek istiyor. Ulan pezevenk, nasıl ünlü olunacağını bilsem ben ünlü olurdum şimdiye kadar. Yani 1990'dan beri tiyatro yapan, 89-90 sezonundan beri aktif olarak tiyatro yapan bir adam olarak ünlü olurdum. Bir de bu ünlü olma merakı nedir gerçekten? Çünkü bizim ülkemizde ünlü olmak gerçekten çok kolay arkadaşlar. Problem değil yani. Ünlü olmak istiyorsanız bunun bir takım yolları var. Yani çık Taksim Meydanı'na, pantolonunu indir, yetmedi boxer'ını da indir. Böyle mabadını dön oradaki polis arkadaşlara, bir nanik yap. Akşam ana haberdesin, o akşam ünlüsün. Bu kadar basit bu ülkede <laughs> ünlü olmak. Ya da abidik gubidik saçma sapan şeyler yap. Atıyorum işte osururken sıçabiliyorum videosu çek mesela. Koy TikTok'a, oradan yürü git. Önce bir küfür yersin. Ondan sonra alışıyor bu millet o saçmalıklara. Ondan sonra seni severek takip ediyor. Ondan sonra da seni kullanmaya başlarlar. Mesela en son bu aralar çok meşhur oldu. Kadıköy Boğası diye saçma sapan mesnetsiz bir film çekmişler. Orada bir engelli arkadaşımızı kullanmışlar. O Kadıköy Boğası denen çocuk. Çocuk engelli, yani onun sırtından para kazanıyor. Bu tipler çok var. O yüzden de kendini kullandırtırsın, bir şekilde yolunu bulursun ama söyleyeyim en fazla 3-5 ay sonra unutulur gidersin. Biter gider. Türkiye'de ünlü olmak bu kadar Kolay. Ha böyle bir oyuncuya bunu sormayın. Çünkü senin ünlülük kavramın ne? Onu ben çok merak ediyorum aslında. Bugün senin ünlü dediğin arkadaşlara bakıyorsun. Ya TikTok fenomeni ya YouTuber bilmem ne. Hani ben neden bu YouTube'a video çekiyorum zannediyorsun? Ulan belki yırtarız, bir ünlü oluruz falan, takipçimiz artar da bir dizi gelir diye. Çünkü memlekette bunlar çoğaldı. Takipçin çoksa her türlü iş geliyor sana kardeşim. Yoksa ben çok meraklı değilim açıkçası. Ben tiyatro yapan bir adamım. Mutluyum da tiyatro yaparak. Açım ama mutluyum. Ne diyordum? Öyle işte yani. Ha bu ünlülükteki kastın. Bugün senin tanımadığın, tipini görmediğin, adını bile bilmediğin bölge tiyatrolarında, devlet tiyatrosu olsun, şehir tiyatrosu olsun, özel tiyatrolar olsun. Ya ne oyuncular var. Adamı ya da kadını izlediğinde böyle şiir gibi oynar. Dersin ki oha bu nasıl bir oyunculuk. Ve bunlardan o kadar çok var ki bu ülkede ama ünlü değiller. Sadece tiyatro yapıyorlar ya da yalakalık yapmıyorlar. Bilmem kimin mabadını yalamıyorlar. Bilmem nereye yanaşmıyorlar. Şu partiye yakın olayım, bu partiye uzak olayım da nemalanayım demiyorlar. Bir sürü yetenekli adam var, abimiz var, ablamız var, kardeşimiz var. Özellikle yeni mezunlarda falan. Ne yetenekli adamlar var ya. Oğlum bırakın bu ünlü olmamı. Ya sorunun bir tanesi buydu. Çok uzattım gerçi. Sözde kısa çekecektim ama sorunun bir tanesi buydu. Nasıl ünlü olurum? Ne bileyim ben. Bilmiyorum nasıl ünlü olunduğunu, hani oyunculuk yaparak bilmiyorum. Çünkü bu ülkede şöyle bir sıkıntı var. Gerçekten yetenekliysen ve emeğinle, tırnaklarınla kazıya kazıya bir yerlere gelmeye çalışıyorsan ünlü olamıyorsun kardeşim. Bu ülkede ünlü olmanın kriteri, hepsi değil tabii ki. Arada iyi olanlar da var, yok değil. Ama ünlü olmanın asıl kriteri yeteneksiz olacaksın, gerizekalı olacaksın, saçma sapan işler yapacaksın. Bir de göt möt yalayacaksın işte. Bu kadar. Bu kadar ki biraz kişilikten yoksun olacaksın. İşte biraz karakterini satacaksın. Hani o parti okey, şu görüşteki adam ona da okey. Her şeye eyvallah diyeceksin. Bir duruşunu, ya kısaca bir duruşun yoksa bu ülkede ünlü oluyorsun. Ya da ya siyasetçi ol, gir bir gençlik kollarından başla, aktif siyasete katıl. Zaten ana haberde her gün çıkarsın, bir şekilde ünlü olursun. Bir sürü adam var öyle. Bu memlekette sallasan ünlüye değil. Neyse, sorunun bir tanesi buydu. Teşekkür ederim. Bir başka soru ya da talep, bizim en büyük <laughs> sıkıntımız olan. Abi işte ne güzel ya, turneye gidiyorsunuz, geziyorsunuz mis gibi Türkiye'yi. Oh, böyle bir şey yok. Bu soru ya da talep. İşte mesela şuraya gidiyorsun abi, şurayı da gez. Ya hayır oğlum, öyle bir şey yok. Biz gezemiyoruz, biz turneye. Bakın arkadaşlar, mevzu nasıl işliyor biliyor musunuz? Bir ile gideceğimiz zaman turneye biz ya geceden İstanbul'dan yola çıkıyoruz sabaha karşı ya da sabah orada olup otele yerleşiyoruz. Zaten yol yorgunluğu, sığır gibi uyuyoruz. Akşam oyun var zaten.
Gezmeye bir zamanımız kalmıyor bizim, işte yemesi, içmesi, duşu. Akşam oyun var, oyun oynuyoruz pelte gibi. İşte oyundan sonra belki iki kadeh bir şey içersek ya da bir çorbacıya gidersek keyfimiz o. Olmuyor yani, üzülüyorum. Abi işte şuraya git, işte bana diyor ki mesela o taraf, o bölgeye gidiyorsun, Göbekli Tepe'yi görmeden gelme. Dert ediyorum arkadaşlar, demeyin böyle, vallahi dert ediyorum ve üzülüyorum ya, diyorum bu çocuk bana Göbekli Tepe'yi gez demişti, ben gezemedim, Allah kahretsin. Sokacağım tiyatro yüzünden gezemiyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tiyatro yüzünden. Biz zaten tiyatro yapmaya gidiyoruz oraya. Gezmek. Ha şu olur. Repo vardır, zaman vardır. Mesela bir gün daha o ilde kalıp sonra diğer ile geçecek oluruz. Niye? Çünkü o ilde otel daha ucuzdur. Araları da yakındır. Ulan hani bugünü de burada geçirelim daha ucuz otel bulmuşken. Öyle geçelim deriz. Ha o zaman bir boşluğumuz, vaktimiz olur, gezeriz. Gezdim de hani yapmıyor da değilim. Mesela anlatayım size en son nereye gezdim. Bak yıllardır bu kim haklıyla gidip geliyoruz ya da buyur buradan kaçla. Nereye gezdiğimi anlat. Amasya, Kral Mezarları. Evet, kral mezarlarını gezebildim. Neden gezdim biliyor musunuz? Kaldığımız otel kral mezarlarının dibindeydi. Öyle olunca da ben İstanbul'da böyle öğleye kadar gece çalıştığım için genelde öğleye kadar sığır gibi uyuyan bir herifim. Niyeyse ben turneye gittiğim zaman sabahın 6'sında 7'sinde dikiliyorum ayağa. Amasya'da da erkenden kalktım. Ekip uyuyor. Ne yapacağım abi, saat 1'de 2'de teker döner demişler. Yola çıkacağız. Hadi dedim yakın şurası 50 metre 100 metre ötede. Bir gideyim gezeyim, gitmez olaydım zaten. Kral mezarları dediğiniz yer baya böyle merdivenle falan tırmanıyorsun. Aldım biletimi. Tırman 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 kral mezarı görmek için. Çıktım. Ne oldu biliyor musun? Kral mezarları kapalı. Aa böyle baba gibi bir asma kilit var. Asma kilidi takmışlar oraya. Ulan bir dua okuyamadık krala be. Oraya kadar çıktım. Bir duamız nasip olmadı herife. Mezarı göremedik. Dedim de orada, dedim kralım kusura bakma buraya kadar çıktım. Artık hakkını helal et dedim. Gerisin geriye indim. 2-3 tane var orada böyle yan yana. Bir tanesinin kilidi açıktı. Onu kırmışlar mı ne yapmışlar artık. O da hadi ulan dedim açık bir yer var. Bir şuradan girdim şuradan çıktım. Böyle dönüyor içeride kaya. Kayayı oymuşlar. Bu mezar nerede? Yok. Mezarımı çalmışlar. Nedir anlamadım. Zaten o kralı da oraya niye gömdülerse. Bence şöyle olmuştur olay muhtemelen. Oraya bunlar muhabbete çıkmışlardır. Kral ve avanesi. Mangal falan yaptılar. Kral da orada fazla yedi. Tamam mı? Tak diye orada çatladı, öldü. Dediler ki ulan bu zaten yedi bir de iyice şişmanladı. Biz bunu indirmeyelim. Bu pezevengi buraya gömelim dediler. Oraya gömmüşler adamı muhtemelen. Oraya mezar mı yapılır ya? Kesin öyle olmuştur yani. Yoksa bir insan, aklı başında bir insan niye beni şu dağın tepesine gömünler? Oraya çıkmışken, orada ölmüşken de orada bırakmışlar bence adamı. Sonra mezar demişler. Hani gezmiyor değiliz. Böyle denk geldi mi geziyoruz. Ama onun işte bir de şey var. Abi işte şuraya gidiyorsun, şu dönerciye git. Arkadaş biz tiyatrocuyuz. Bizim <laughs> yövmiyemiz belli. Senin o dönerci dediğin yerdeki sen menüyü gördün mü kaç para? Hani biri sponsor olursa belki yiyorsun yemek. Bir de Ha şaka bir yana. Öyle de bir fırsatımız yok. Çünkü oradaki organizasyon bizi nereye götürürse biz oradaki yemeği yiyoruz. Ya da oradaki organizatör arkadaş bir sponsor ayarlamış. Orada yemeğimizi yiyoruz. Yani işte Tokat'a gittin yaprak sarma yemeden gelme. Oğlum verirlerse niye yemeyeyim? Yani bazı yerde vermiyorlar. Ne yapacağım ben şimdi? Oyunu bırakıp, işi gücü bırakıp. Ben zaten Tokat'ın tarihi turistik yerlerini gezemiyorum. Zamanım yok. Bir de o senin dediğin meşhur yaprak sarmacıyı mı, dolmacıyı mı arayacağım? Tokat kebabını en iyi şurası yapıyor. Onu mu arayacağım ben? O kadar benim zamanım yok ya. <laughs> Sormayın böyle şeyler ya da böyle taleplerde bulunmayın. Biz oyuncular bir yere turneye giderken öyle zannettiğiniz gibi yemek içmek için gitmiyoruz ya da gezmek için gitmiyoruz. İş yapma. Bunun bir bilinci olalım arkadaşlar. Biz turneyi gezmek için turistik amaçlı yapmıyoruz. O bir iş. Biz çalışmaya gidiyoruz oraya. Zamanımız kaldıkça da tabii ki geziyoruz ama genelde de zamanımız kalmıyor. Bu kadar. Bu soru da bu kadar ya da bu talep diyeyim. Bu tam soru değil ama bize en çok gelen şeyler bunlar. Söylemler bunlar. Başka ne var? Ha bir de şey var. Abi o kadar şeyi nasıl ezberliyorsunuz ya? Yani kaba biraz ama zike zike ezberliyoruz. <laughs> Yani ezberlemek zorundayız. Kaldı ki ben gerçekten bunu öğrencilerime de söylüyorum. Bunu her yerde de söylerim. Benimle çalışanlar da bilirler. Ben gerçekten ezberi kötü bir oyuncuyum. Yani ezber konusunda yok abi bende. İmreniyorum bazı arkadaşlarıma. Adam şöyle bakıyor bir kere tak ezberlemiş. Helal olsun. Ama ben bunun sebebini çok iyi biliyorum. Nihayetinde ezberliyor muyum? Ezberliyorum tabii ki. Ama ben depliyim abicim. Hani öyle olduğumu düşünüyorum. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu. Bende odaklanma problemi var. Ben bunu bilen bir adamım. Hani beni izleyenler bilirler oyunlarımdan da. Ben sahnede yerimde duramam. Benim böyle götüm başım ayrı oynar. Böyle elim kolum ve bunu oto kontrolümü sağlamaya çalışırım her oyunda. Ve bu beni gerçekten yoruyor. Yani oyunculuktan, karakter yaratmaktan çok kendi otokontrolümü, hani bir sabit durabilmeyi sağlamak beni gerçekten çok yoruyor. Bunun da bilincinde olduğum için de kısmen bunu çözebiliyorum. Onun dışında odak problemi. Şimdi ezbere gelince nasıl ezberleriz diyorsunuz. Nasıl ezberleriz? Odak. Abi odaklanacaksın. Başka bir şey düşünmeyeceksin. Elindeki cep telefonu saçmalığından bir uzaklaşacaksın. Televizyon varsa kapatacaksın. Ben yaparım. Ben kendimi tanıyan bir herifim. Kendimi de eleştiririm bu konuda. Ben burada ezber yapmaya çalışırken al bak Orhan Veli çalışıyorum. Ha, dekoru işte yavaş yavaş. Provadayım şu anda. Prova arasında çekiyorum bu videoyu. Burada bak yıllardır, aylardır ezberleyeyim. Niye? Başka oyunlarım var kafamda bir sürü tilki dolaşıyor. Kendi yazdığım için kıyamıyorum, kesemiyorum bilmem ne. Hepsini motomot ezberlemeye çalışıyorum. Zaten bildiğim şeyler.
Arada doğaçlıyoruz falan filan. Zor değil. Nihayetinde ezberleyeceğim tabii ki. Yani birçoğunu da ezberledim zaten. Ama ezber dediğin olay odaklanma işi kardeşim. Ya bu kadar basit. Mecbur ezberliyorsun zaten. Mecburen ezberlemek zorundasın. Bizim işin doğası var. Odaklan. Hani ezber yaparken benim yaptığım gibi işte burada bunu yaparken burada National Geographic'te aslan ceylan kovalıyor. Bunu izleme. Bunu ya da sesini kaydet, artık cep telefonları var, ses kaydı var. Kaydet o ezberleyeceğim metni. Onu dinleyerek işte metroda orada burada dinleyerek kafanda oturtmaya çalış. Kısacası herkesin ezber yapma tekniği kendine göre başkadır. Senin beyninle benim beynim bir değil. Ben dolaşarak ezberlerim, tekrar yoluyla ezberlerim. Sen dinleyerek ezberlersin. Görsel zekan vardır ya da motor becerilerini kullanıp yazarak bir yandan da ezberlersin. Ama asıl işin özünde şu var. Hepimizin yaptığı hata bu. Ben bunu bütün yeni tiyatroya başlayan arkadaşlara da söylüyorum. Size gelen rolleri sahiplenmiyorsunuz. Şimdi sahiplenmekteki kastım bu. Yani bu yazar bunu benim için yazmış. Bu cümleler, bu kelimeler benim kelimelerim. Bunun bilincinde olursan ezberlemen daha kolay oluyor. Çünkü senin kelimelerin zaten onlar. Bu sana yazılmış. Hani yazar benim beynimi görmüş, benim düşüncelerimi böyle telepati yoluyla düşünmüş, benim ağzımdan çıkması gereken kelimeleri yazmış. Demiş ki bana, ben senin beynindekileri yazdım, al bunu ezberle oyna. Dolayısıyla o kelimeyi, o cümleyi sahiplenirsin. Benim bu. Bir insan sahiplendiği bir şeyi kolay kolay bırakmaz. Bu da bak bir yöntem olabilir. Ben öyle yaparım mesela. Şu anda oynayacağım provasını yaptığım oyunda. Kendim yazdım zaten oyunu. Ben bu cümleleri sahipleniyorum. O yüzden de ezberde çok fazla zorlanmıyorum. Şu oluyor, sahiplendiğim için cümleler, kelimeler benim olduğu için ne yapıyorum? Onu unutursam onun yerine şunu söyleyiveririm diyorum. Çünkü benim kelimem kime, kime ne? Çünkü seyirci bunu bilmiyor. Ben biliyorum sadece. Çatıyı bozmadan, kanavayı bozmadan bir şekilde de. Ha, uzun sürdü benim ezberlemem. Sahiplenmediğimden mi? Hayır. Başka iki tane daha oyunum var. Ders verdiğim bir kurum var. Özel hayatım var. Bir sürü bir sürü işte tek başımayım. Benim asistanım falan yok. Bak beni bilen bilir. Ben emek sömürüsü yapmayı sevmediğim için başka arkadaşların yaptığı gibi onlara da çok özeniyorum. Gel benim tiyatroya, yanımda takıl, tiyatroyu öğren. Yanımda takılarak tiyatroyu nasıl öğreteyim ben sana? Yanımda takıldığın anda ben sana diyeceğim ki şu dekoru buraya çak. Bu mankeni giydir. İşte bu aksesuar bavulunu hazırla. Ezber yapıyorum. Al yavrum bana bir oradan sufle ver. Kontrol et. Oradan şu müziği gir. Buradan şu... Ya ben seni çalıştıracağım. Ben bunları çalıştırırken de sana ses, nefes, <laughs> diksiyon, hadi gel oyunculuk. Ha bunları yaparken ne olur? Reji öğreneceksin. Tiyatronun mutfağında çalışmış olacaksın. Bu da bir eğitime dahil aslında. Bir faydası olacak. Ha boş kaldıkça aklına takılan şey olacak. Ben sana oyunculukla ilgili bildiklerimi aktaracağım. Söyleyeceğim. Ama bunu yapamıyorum ben. O yüzden hani yanıma gelecek arkadaşa 3-5 bir şey vermem gerekiyor. Bunu oyun çıkmadan veremem. Oyun çıktığı zaman da turne yaparsak alırsın paranı.
O yüzden de ben imreniyorum ya. Bir ilan veriyorlar mesela, oyuncu olarak yetiştirilmek üzere <laughs> genç arkadaşlar, konservatuar öğrencileri. Okey, tamam. Ve giden oluyor biliyor musunuz? Sorgusuz sualsiz giden kardeşlerim, giden arkadaşlarım var. Bana gelmiyor. Ben birkaç defa denedim bunu. Dedim bir fasıl tiyatro olarak eleman arıyorum, arkadaş arıyorum, asistan arıyorum. Ekibimize dahil olacak. Bana gelen mesajlar arkadaşlar ya, ilk sordukları soru şuydu. Sigorta yapıyor mu? Yapıyor mu ne? <laughs> Sigorta yapıyor mu? Kaç para maaş vereceğim? Benim sigortam yok. Ben GSS ödüyorum her ay 1000 küsur. Benim maaşım yok. Oynarsam para alıyorum. Ben yıllardır bu sektördeyim. Sanatın içerisindeyim. Ben 35 gün, 40 gün, 60 gün neyse prova alıyorum. Her provaya cebimden akbilden basıp gidiyorum. Prova için bir harcıra almıyorum. Almadım da şimdiye kadar. Ama ben bir ilan veriyorum, o sigorta yapıyor musun, maaş vereceğim, bir yemek var mı, yol var mı? Ya bir git. O yüzden de böyle bir ilan vermiyorum. Bu video vesile olsun işte. Ha, gönüllü eşek gibi çalışmak isteyen varsa buyursun gelsin. Ha, elbette burada çayını kahvesini <laughs> vereceğiz. Ama şu var. Geldin teknik ekibe dahil oldun. Ses ışık benimle birlikte turneye geldin ya da oyunlarda görev aldın. O zaman tabii ki yövmiyeni, kaşeni alacaksın. Orada emeğini sömürmem ben senin. İşte durduk yere kimsenin emeğini sömürmek istemediğimden mütevellit tek tabanca yapıyorum her şeyi elimden geldiğince. Tek tabanca yaptığım için de süreç uzuyor. O yüzden ben işte bir ezberim yapayım, onu yapayım, Nahit Hanım'ı mı giydireyim. Olmadı bir daha şu işte şu. Bu dekor 50 kere değişti ya. Tasarımı da kendim yapıyorum. Yapmak zorundayım çünkü Türkiye'de artık tiyatro yapmak gerçekten zor. Maliyetler arttı. Her şey arttı. Her şey arttı. O yüzden de elimizden geldiğince oyunun ruhuna uygun bir dekor yapmak. Beynimi bir de buna yoruyorum. Benim normalde tiyatro olarak gerçekten bu ülkenin acısıdır bu. Tiyatro sanatçılarının gerçekten iyi paralar kazanıp beynini sadece oyununa odaklaması gerekir. Bak o zamana şimdiye kadar çıkardı bu oyun. Ama işte negatif şartlardan dolayı bizler her şeyi artık tiyatrolar kendisi yapmak zorunda maalesef. Bakın bunu savunmuyorum. Her boku kendisi yapan bir adam olmayı sevmiyorum ama yıllardır bu maalesef böyle. Çünkü yapsa kolay. Gel kardeşim ben seni eşek gibi çalıştırayım. Asistanlık yap, onu yap, bunu yap, dekoru kur, bilmem ne. Para al para. Meslek öğreniyorsun burada. Ya bir siktir git arkadaş. Yıllardır bu gençler kullanıldı bu sektörde. Ve ben bunu, beni de kullandılar. Kendim de kullanıldığım için zamanında Bu toplara girmek istemiyorum. Geç yaparım, zamanla oturur bazı şeyler ama hiç kimse de ya işte bir fasıl tiyatroya gittik, bizi eşek gibi çalıştırdı Sezer orada. 5 kuruş da para vermedi. Amına kodumun oğlu. <laughs> Demesin kimse bana. Ha ama onun dışında hani bu açık teklif de değil. Sıkıntı bu, dert bu, şartlar bu. Yine de abi ben tiyatroyu bir şekilde mutfağında görmek istiyorum. Bak öğrenmek demiyorum. Ben sana şeyin garantisini veremem. Sen gel 5 saat prova yapalım, ondan sonra ben sana 1 saat 2 saat temel oyunculuk dersi vereyim. Oğlum ben 5 saat prova yapmışım. Sokarım dersine, anladın mı? Çünkü prova biter, herkes dağılır. Öyle bir dünya yok. Ha sen kendinle kapıyorsun. Ha şu olur. Gelirsin sorarsın, ben gösteririm ama ayaküstü. Onu sen kendin üzerine koyarsın. Ha ondan sonra baktım yeteneğin de var. Şöyle bir oyun var. 3 kişilik 5 kişilik gel bu rolü sen oyna. Öyle öyle pişersin. Konservatuara hazırlanacaksındır. Ben seni burada elimden geldiğince hazırlarım. Ha, o kıyakları yaparım tabii. Ama bazı vaatlerle de böyle kalıp gitmeyin ya. Ben karşıyım. O yüzden de tek tabancayım. Tek tabancayım. Bak her yer çalışıyor benim. Kafam, beynim, kolum, bacağım, bedenim. Bak bel fıtığı oldum ben ya. Dekor yap, dekor yap. İndir kaldır. Bel fıtığımla mı uğraşayım? Orhan Veli mi olayım? Ben ne olayım yani? Ama olacağım. Yapacağım. Neyse bu da böyleydi. Başka uzun mu oldu video ya? Çok fazla uzun olmasını da istemiyorum videoların. Zaten izlenmiyor. İzleyenler de aşağı yorumlar yazsınlar. Bu başka bize çok sorular, öyle saçma sapan sorular bilmem ne. Ha <laughs> en komiği şey. Komik de değil, iğrenç, terbiyesizler, ahlaksızlar. Abi işte bir öpüşme sahnesi oluyor, şey oluyor mu? Ne oluyor? Böyle bir algı var ya. Zannediyorlar ki öpüşme sahnelerinde erkek oyuncuların çükü kalkıyor. Oğlum böyle bir dünya yok. Bir kere tiyatroda zaten çok fazla öyle aman aman hani göstere göstere kadın bedeni çok fazla kullanılmaz. Etik olarak doğru da değil, doğru da bulmuyorum zaten. Kadın bedeninin bir gizemi, bir kutsallığı vardır. Öpüşme olsun da bu yapan şerefsizler var. Bu ifşalar da çıktı zamanla. Sahnede bir meme görünsün de seyirci gelsin kafasıyla kadını soyan bir sürü adam da var yani, yok değil. Reji gerektirmiyorsa ve olmamalı diye düşünüyorum. Oluyorsa da hadi diyelim ki oldu, öyle bir sahne var. Öpüştüm bir oyuncu arkadaşımla ya da bir yakınlaştım, bir temas oldu sahnede. O benim orada unisex'tir o iş bizim. O benim orada agamdır yani, anladın mı? Rol arkadaşımdır, meslektaşımdır. Ben bir şey hissettiğim anda, bunu her zaman söylerim. Yakınlaşmalı sahnelerde bir şey hissettiğim anda karşıdaki kadın oyuncu arkadaşımı, benim o mesleği bırakmam gerekiyor ahlaki olarak. Ha demek ki ben tiyatro ahlakından uzaklaşmışım, tiyatro etiğinden uzaklaşmaya başlamışım. Kafam başka bir şeye <laughs> çalışmaya başlamış. O zaman o tiyatro ahlakına uymuyor. Bırakmam gerekiyor bu mesleği. Anladınız mı? Olmuyor abicim. Biz öyle erekte merekte olmuyoruz. Gidip işimizi yapıyoruz. Ya da ben yazdığım oyunlarda gereksiz hiçbir beden kullanmıyorum.
Ben Sanal Gerçekler isimli iki kişilik evlilik oyunu yazdım. Bak karı koca, karı koca ne yapar? Çatır çatır pompa. Yapar bunu abicim. Karı koca evinde baş başa kaldı mı? Gerçek hayatta biz gerçek hayatı yansıtıyoruz yani, öyle diyorlar. İşte evli bir çift evinde sevişir değil mi? Hani en azından bir yakınlaşma oyunda da olur. Şimdi ben seyirci bu yakınlaşmayı görsün oradan prim yapayım kafasında olsaydım yazardım öyle sahneler. Benim iki kişilik evlilik komedisi oyunumda tek bir öpüşme sahnesi yok. Ben oyundaki karımla öpüşmüyorum bile. Niye? Çok da hani benim rejime hizmet etmiyor. Öpüşsem ne Ebru'yla, öpüşmesem ne? Benim derdim orada anlatmak istediğim şey bir başka bir şey, anladın mı? Evlilikteki o çatışmalar aslında herkesin kendince haklı olduğu. Kafalar başka. Yoksa ben de bilirdim. Hani oyuna gelen de derdi ki bizde çok var çünkü öyle oyuna giden. Oğlum Sanal Gerçekler diye bir oyuna gittik. Uf, karıyı bir yiyor sahnede. Üf, Fısıltı gazetesi. Sırf orada ben oyuncu arkadaşı yiyorum diye bilet alıp gelecek sapık var lan bu memlekette. Ne gerek var abi? Benim rejime hizmet etmiyor. Benim orada Ebru'yu öpmem, Ebru'yla yakınlaşmam ya da Ebru'yu saten bir gecelik giydirmem, askısını düşürtmem benim rejime hizmet etmiyor. Benim oyunuma hizmet etmiyor. Ne gerek var? Ben niye arkadaşımın bedenini sunayım başka bir? Ha, reji gerektiriyorsa bakın karşı değilim. Reji gerektiriyordur, bir dili vardır, anlatmak istediği bir şey vardır. Çıplaklık üzerine anlatmak istediği bir şey vardır. Okeyim buna, hani yobaz da değilim bu arada. Hani yok olmuyor kardeşim. Biz öpüşme sahnelerinde orada burada zaten tiyatroda çok fazla olmaz. Böyle kuşumuz buşumuz kalkmıyor. Biz iktidarsızız. Biz sahneye çıktık mı iktidarımızı kaybediyoruz. Oradaki tek iktidarımız oyundaki karakterimiz. Bu kadar ya. Yarım saati buldu neredeyse video. Aklıma geldikçe çekerim ben böyle şeyleri. Gelen soruları saçma sapan. Var çünkü geliyor, acayip acayip sorular geliyor. Ya şu an bir düşünsem var ya, neler bulurum da sahnede hiç unutmuyor musunuz? Yok, kralını unutuyoruz. Unutuyoruz. Biz de insanız. Herkes zannediyor ki hiç unut. Sahnede öyle bir sıçıyoruz ki seyirci anlamıyor bile. Kafası çalışan seyirci anlıyor ama. Ben anlıyorum mesela. <laughs> Anlaşılıyor. Ama çoğu seyirci de anlamaz abi. Ama yeter ki onu profesyonelce kıvır. Rüzgarı kendi yönüne çevir. Krizi fırsata çevirmek diyorum ben ona. Sahneye çıktım. Unutuyoruz, çuvallarız. Herkes yapıyor bunu. Hata yapılıyor. Trak geliyor abi. İnsan beyni durur mu? Duruyor ya. Benim durdu. Bayağı durdu. Püf, gitti. İşte o kriz anıydı. O krizi fırsata çevirdik bir şekilde. Nasıl yaptığım uzun mevzu. Yaptım ama gel bana sor. Bayağı sahnede altıma sıçtım yani. Ne bok yiyeceğim ben şimdi diye. Ama çözdük. Neyse bu kadar olsun bu videoya. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu kanalda bu videolar, her şey. Ya ben geziyorum, tozuyorum. Çok şey yapıyorum. Hepsiyle ilgili karma karışık bir kanal bu işte yani. Burada her şey var. Klip çekiyorum, onu paylaşıyorum. Provayı paylaşıyorum.
Ama çekerim böyle muhabbet videoları da çekerim. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Abone olun, işte beğenin, bir şeyler yapın. Takılın ya kafanıza göre. Ben biraz prova yapayım. Çok goy goy yaptım. Bana göre bu aslına bakarsan goy goy da işte ezberlemem lazım. Hadi görüşürüz.